Mersin ili Tarsus ilçesi Seyhan Nehri'nin Akdeniz'de buluştuğu noktada, denizle ırmağın birleştiği noktada şu anda yine balık ölümleri senaryosu var. Hemen arkamda Seyhan Nehri'nin denizle buluştuğu noktadan itibaren bu bölgeye kadar sürekli balık ölümleri tespit ettik. Yine Seyhan Nehri'nden, Seyhan Nehri'nden kirli atıklarla su buraya karışıyor ve balıkların ölmesine sebep oluyor. Yine bu tarihte her yıl olduğu gibi balık ölümleri karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda da arkamda daha önceden yine aynı şekilde ölmüş bir Yunus ölüsü tespit ettik. Her yıl, yılda en az iki kere bu bölgede balık ölümleri meydana geliyor. Yetkililerden ricamız artık bu vatana, bu değerlere, sularımıza sahip çıkıp bunların önüne bir an evvel geçmemiz gerekiyor. Bütün Tarsus halkının tek ricası bu.
Ama bura böyle komple doluydu abi dün akşam. Canlı da vardı, ölü de vardı, karışıktı.